İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, bu videoda Perşembe günü maçlarından bahsedeceğim. Yani para Perşembe. Ben öyle söylüyorum çünkü Perşembe günleri biraz daha böyle e, dengesiz takımlar oynuyor. Yani birbiriyle dengesi olmayan takımlar oynuyor. Dengesiz derken yanlış anlaşılmasın. E, öncelikle tabii çarşamba günü, salı günü gayet güzel geçiyor. Şimdi çarşambayı bilmiyorum çünkü birazdan Galatasaray maçı başlayacak. Ben Galatasaray maçının hemen öncesinde çekiyorum bu videoyu. Ama salı gününe şöyle bakalım mesela Milan Dortmund karşılıklı gol var. İlk yarı Milan gol atar. Efendim Paris Saint Germain, bir Paris Saint Germain yattı. Evet, şimdi onu e, ilk söyleyince hoş olmadı. Paris Saint Germain bir bir bitti ama o e, öldürdü beni yani, resmen öldürdü. E, Barcola kaç tane pozisyon kaçırdı, inanılmaz yani. Shakhtar kazandı net. Barcelona maçı karşılıklı gol oldu. sekiz buçuk üstü korner oldu. Şöyle bakalım Manchester City, bakın ne dedim, Leipzig iki gol atar. <laughs> Hakikaten ilk yarıda iki tane attılar. üç iki kazandı yine de. Ee, efendim şöyle bakalım. Young Boys maçı e, sekiz buçuk üstü korner. Lazio kazandı iki sıfır. Efendim Feyenoord Atletico Madrid karşılıklı gol var. sekiz buçuk üstü korner, her şey geldi. Bugünkü maçlarda umarım güzel gelir. Umarım güzel geçer. Siz de kazanırsınız. Efendim katıla gelirsiniz. Ee, kanala destek olursunuz. Mesela sticker falan satın alırsınız. Ya da videolara like atarsınız. Aşağıda yorumlar yaparsınız falan, harika olur. Şimdi biliyorsunuz Perşembe günü hem Beşiktaş'ın hem de Fenerbahçe'nin maçları var. Ee, sizden o zaman öncelikle bir Fenerbahçe Fenerbahçe maçı skoru sorayım. Bu arada Beşiktaş maçı skoru bilen bir arkadaşımızı V I P grubumuza aldık, onu söyleyeyim. Ee, hani Emre Aydın. Ha, ismi neydi? Emre Aydın. Şuradan baktım. Evet. Ee, Emre Aydın. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Skor bilen arkadaşları muhakkak alıyoruz. O yüzden Fenerbahçe Nordsjælland maçında, daha doğrusu Nordsjælland Fenerbahçe maçında skor tahminini doğru bilen bir kişiyi de yine V I P canlı grubumuza alalım diyelim ve devam edelim. Gelelim Perşembe maçlarına. Ee, Cuma günleri bu arada biliyorsunuz ücretsiz Telegram grubundayız. Onu da tekrar hatırlatayım. Şöyle bakın linkini de Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratırsanız zaten bulabiliyorsunuz. Ee, efendime söyleyeyim. Instagram adresimiz var. Bizi oradan muhakkak takip edin. Cihan e, İddaa Muhabbetleri T V olarak. Onları da söyleyeyim. Bu girizgah biraz uzun oluyor, kusura bakmayın ama e, gelelim şimdi Perşembe maçlarına. Evet, Nordsjælland'la Fenerbahçe mücadelesi var. E, grupta dokuz puanda Fenerbahçe Nordsjælland'ı kendi evinde üç bir yenmişti, hatırlayacaksınız. Ve yedeklerle oynamışlardı. Şu an Fenerbahçe'de çok eksik var. İşte e, Ferdi, Mert Hakan, Djiku, Zayh, Serdar Aziz, Fred, Becao gibi e, gerçekten eksikler var ama bu oyuncuların çoğu zaten o maçta oynamıştı, oynamamıştı. Bir Mert Hakan oynamıştı kendi evinde. E, Nordsjælland'ın da son dönem performansının çok iyi olmadığını söyleyelim. Kendi liginde de çok iyi değil. Ama bu maçta bence hani Fenerbahçe deplasmanda oynadığı maçların hepsinde gol yedi. Spartak Trnava'dan da yedi. Ludogorets'ten de yedi. Burada da bence bir gol yer. E, maç karşılıklı gol var olarak biter diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe yine iki gol atar. Deplasman bir buçuk üstü bir seksen altı orandan e, değerlendirilebilir. Bence Fenerbahçe iki gol atabilir diye düşünüyorum. Ama maçın e, mantıklı tahmini karşılıklı gol var olur, olur diye düşünüyorum. Çünkü bir beraberlik bile Fenerbahçe'yi burada e, işine yarıyor açıkçası. Nordsjælland'ın da bir sonraki maçı Ludogorets'le. Ludogorets'in de altı puanı var. Bakın öbür maçı da zaten anlatacağım şimdi gruptaki. Orada da aslında işler biraz daha karışık. Açıkçası ben Fenerbahçe e, burada kaybetmez, rahatlıkla kazanır diye, diye düşünüyorum ama deplasman olduğu için hani biraz da böyle rotasyonla çıkıyorlar. Rotasyon yapacak oyuncu da kalmadı. Yani biraz da öyle bir sıkıntısı da var Fenerbahçe'nin ama e, yine de Fenerbahçe iki gol atar diye düşünüyorum açıkçası. Ama bir de gol yer, iki bir gibi kazanır gelir diye düşünüyorum Fenerbahçe. Umarım da bu şekilde olur. E, pardon, Young Boys Kızıl Yıldız'ı şöyle şey yaptım. Spartak Trnava ile de Ludogorets'in maçı var. Ludogorets'in de altı puanı var arkadaşlar. Fenerbahçe'yi yendi biliyorsunuz iki sıfır kendi evinde. Spartak Trnava deplasmanına gidiyor. İlk maçı dört sıfır kazanmıştı kendi evinde. Spartak Trnava grubun zaten e, şu an e, <clears throat> formaliteden takımı. Çünkü çıkma ihtimali yok ama Ludogorets burada eğer üç puan kazanırsa Nordsjælland'ın üzerine çıkıyor. Nordsjælland yedi puanda. E, Nordsjælland kaybederse veya berabere kalırsa Nordsjælland'ın üstüne çıkıyor. Çıkmasa bile Ludogorets'in e, Nordsjælland'la maçı var arkadaşlar. Kendi evinde e, kendi evinde oynayacak. Kendi evinde Nordsjælland'ı yenerse e, Fenerbahçe ile beraber çıkabilirler bu gruptan diye düşünüyorum. E, işler tabii karışmazsa yani yani şöyle bir senaryoda mesela Fenerbahçe kaybetti. Nordsjælland on puan oluyor. Fenerbahçe dokuz puanda kalıyor. Ludogorets de dokuz puanda e, oluyor bu durumda. Fenerbahçe'nin Spartak Trnava'yı kendi evinde yenmesi gerekiyor ki bence rahat kazanacaktır. O yüzden Fenerbahçe hemen çıktı gözüyle bakıyorum burada. E, Nordsjælland'ın da ben açıkçası pardon e, Ludogorets'in de ben açıkçası deplasmanda kazanacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üstü bir elli üç oran. Maç sonucu iki bir elli sekiz oran. Bu şekilde değerlendirilebilir. Spartak Trnava da gol atabilir diye düşünüyorum. Açıkçası böyle iki bir üç bir bir Ludogorets galibiyeti, daha doğrusu bir iki bir üç gibi bir Ludogorets galibiyeti bekliyorum. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Diyeyim ve Beşiktaş'ın maçına gelelim. Beşiktaş maçından önce Rıza Hoca'nın açıklamaları vardı. Takımda oynatacak adam bulamıyorum. Herkes sakat diye. Bakın Rozier, Masuaku, Rashica, Bailey, Salih, Amartey, Zaynutdinov, Ghezzal. Yani bazı pozisyonlara kimi oynatacağımı da bilmiyorum dedi. Hatta Necip de sarı kart cezalısı falan. Kulüp Brugge'de de eksikler var. Olsen, Nusa, Sabbe, Ordonez, Meyer, Vanaken gibi. Vanaken sarı kart cezalısıydı galiba. Ama grupta zaten e, şu an Kulüp Brugge çok rahat bir konumda. Bir sonraki maçta kendi evinde Bodo ile oynayacak. Bodo'yu deplasmanda bir sıfır yenmişti. Burada beraberlik bile Kulüp Brugge'ye yeter diye düşünüyorum. E, Beşiktaş'ta bence biraz daha böyle hani altyapıdan oyuncuların olabileceği bir e, maç görebiliriz açıkçası.
O yüzden ben maçta karşılıklı gol var bekliyorum ama bu maçın çok böyle e, kuponları alınacak bir maç olmadığını söyleyeyim açıkçası. Ben denersem bir Beşiktaşlı olarak Fener, Beşiktaş kazanır denerim. iki altmış ikide oranı var. Kendi evinde, seyircisinin önünde, ondan sonra tekrar bir galibiyet serisi yakalamak istiyor. O seyirci desteğiyle belki Kulüp Brugge'ün de eksiklikleri, eksikleri olması, belki burada Beşiktaş galibiyetine bir parçada olsa bir Beşiktaşlı olarak beni ikna ediyor. Ama eminim ki sizi ikna etmiyordur. Bence ikna etmesin. Bu maçta bence hiç tarafına bulaşılacak, kupon alınacak bir maç değil Beşiktaş maçı, onu da net olarak söylemiş olayım. Evet, gelelim Bodo Glimt ile Lugano maçı. Asıl mesela kuponları alınacak maç bu. Bodo Glimt burada Lugano'yu yener arkadaşlar. İlk maç sıfır sıfır bitmişti. İnanılmaz yağmurlu bir e, günde oynanmıştı. Saha çok kötüydü, saha şartları. Burada ben Bodo'nun kendi evinde Lugano'yu rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bence ideal, bütün kuponlara girebilir. bir otuz altı oran. Yurt dışında bir elli civarında bulabilirsiniz bu oranı diye düşünüyorum. Düz iki buçuk üstü olabilir. Lugano'nun deplasmanda oynadığı bütün maçlar iki buçuk üstü. Lugano da gol atabilir. Beşiktaş maçından hatırlayın, yani ufak bir böyle bir kırmızı kart falan bir şey görürse şey gibi, ya çakal gibi, hani böyle kanı görmüş çakal gibi o maçtan puanı çıkartmaya çalışır. E, gol yese bile saldıran bir takım, öyle söyleyeyim. O yüzden maçın iki buçuk üstü, hatta üç buçuk üstü denenebilir. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü dediğim gibi bir otuz altı, bir ve iki buçuk üstü bir altmış beş, düz üç buçuk üstü de iki on dört orandan ben her şekilde bu maçın gollerini denerim arkadaşlar. Gollü geçeceğini ama Bodo'nun kazanacağını düşünüyorum. İsteyen mesela garanticiler düz Bodo galibiyeti, Bodo iki gol atar falan şeklinde de alabilir maçı. Bence Bodo kazanacak burada ve maçta iki buçuk üste gidecek diye düşünüyorum. Gelelim Atalanta ile Lisbon mücadelesine. Deplasmanda, daha doğrusu Lisbon'un evinde Atalanta iki bir yenmişti maçı. Burada da açıkçası yine bir karşılıklı gol var bekliyorum ben bu maçta. <clears throat> Burada puanlar aslına bakarsanız hani altı puanda şu an Sporting Lisbon ve buradan mecburen puan almak zorunda. on puanda Atalanta ligde lid, şey, şu an grupta lider. Burada bir beraberlik yetiyor. Ama e, Gasperini'nin bence burada öyle bir hesabı olmayacaktır. Yine kazanmak isteyecektir. Pozitif futbol tercih edecektir. Sporting Lisbon zaten öyle. Geçen sene işte e, transfer ettikleri Gyökeres çok e, golcü, iyi bir golcü yani gerçekten. Bu sene milli takımda da oynadı. E, Gyökeres'in ben burada yine gol atabileceğini, yani Sporting Lisbon'un da bu maçı kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kazanırlarsa çünkü gruptan çıkmak adına önemli bir puan almış olacaklar. Puan almak zorundalar gruptan çıkmak için. Çünkü diğer tarafta Sturm Graz da e, Sturm Graz oynuyor şey, Rakov'la kendi evindeki kendi evinde bence Sturm Graz kazanacaktır o maçı. Burada Sporting Lisbon ne yapıp edip kazanmak zorunda diye düşünüyorum. O yüzden maç gollü geçer. sekiz buçuk üstü korner çok ideal. Arkadaşlar karşılıklı gol var. İdeal bir kırk iki. Riskli tercihim de burada Sporting Lisbon galibiyeti olur. Ya da iki gol atarı e, olur arkadaşlar. Riskli olarak. Ama dediğim gibi karşılıklı gol varı ve sekiz buçuk üstü korneri çok ideal bu maçın diye düşünüyorum. Aynı grupta dediğim gibi Sturm Graz'la Rakov'un mücadelesi var. Sturm Graz deplasmanda Rakov'u yenmişti. Zaten Rakov'un şu an puanı yok arkadaşlar. bir puanda. Burada kendi evinde bence Sturm Graz şu an dört puanda. Eğer kazanırsa, Sporting Lisbon'da kaybederse Sporting Lisbon'un üzerine çıkıyor puan olarak. yedi puan yapıyor. O yüzden Sturm Graz burada ne yapar eder bu maçı kazanır ve diğer taraftan bekler diye düşünüyorum. Hani ne olacak o sonucu bekler. Burada <clears throat> sonraki maçı da Sporting Lisbon'la deplasmanda oynayacaklar. O yüzden kazanmak zorundalar burada. Burada kazanıp orada bir beraberlik falan. Hani o sırada Sporting Lisbon'da puan kaybederse e, Sturm Graz'ın işine gelir. Burada maç sonucu bir bir altmış dört orandan düz e, önereceğim. bir sıfırı da var çünkü maçın. Ama ev bir buçuk üstü. Çünkü Rakov da hani sonuç olarak eli armut toplamayacaktır. Onlar da sonuç olarak e, mücadele edeceklerdir. Açıkçası ben şöyle bekliyorum maçı. iki sıfır, üç sıfır bir Sturm Graz galibiyeti bekliyorum. Ama düz maç sonucu bir, bir altmış dört oran temiz bence. Bu şekilde de değerlendirilebilir arkadaşlar. Gelelim Haken Leverkusen mücadelesine. Leverkusen bu grupta oynadığı bütün maçları kazandı. Haken'in sıfır puanı var. iki gol attı, on üç gol yedi. Leverkusen on iki gol attı, iki gol yedi, dörtte dörtle devam ediyor. Burada da kazanır Leverkusen arkadaşlar. Maç sonucu iki, bir yirmi iki oran. Kazanır ve bir buçuk üst, kazanır ve iki buçuk üst. Bu şekilde değerlendirmeler yapılabilir. sekiz buçuk üstü korner bu maçta bence denenebilir. Haken çok korner kullanan bir takım ki onlar da bir galibiyet almak isteyeceklerdir burada. sekiz buçuk üstü korneri henüz tabii ki açık değildi, o yüzden veremedim ama burada sekiz buçuk üstü korner de denenebilir arkadaşlar. Ama Leverkusen öyle böyle kazanır çünkü yedekleri de çok iyi gerçekten. Bu sene hem Bundesliga'ya hem de Avrupa Ligi'ne bence damga vuracaklar. Bu grupta Molde ve Karabağ, Karabağ mücadelesi var. Asıl puan mücadelesi bu altı, altı puanda iki grup, iki takımda. Karabağ deplas, kendi evinde Molde'yi bir sıfır yenmişti. Molde'nin kendi evinde herkese gol atabilen bir takım olduğunu biliyoruz. Galatasaray maçında da hatırlayacaksınız. Çok sert bir takım açıkçası. Karabağ da kendi evlerinde atarlar. Burada kazanmak zorundalar. Çünkü Karabağ bir sonraki maçta Haken'le oynayacak. <clears throat> O yüzden Karabağ'ın şansı daha yüksek. Ama bir sonraki maçta Leverkusen'le oynayacağı için Molde burada kazanmak zorunda. iki gol atmak zorunda diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir, yani Karabağ'da karşılık verebilir çünkü. Maç sonucu Yani ev bir buçuk üstü bir altmış iki. Maçın düz oranı olarak bunu alacağım arkadaşlar. Çünkü iki gol atıp maçı koparmak zorundalar. Karşılıklı gol var ve üst bir yetmiş. Karabağ da atabilir. Korner, bakın sekiz buçuk üstü korner bu maçta da denenebilir. Karabağ burada sıfır puanı cebine koyup gitmek isteyecektir. Ee, bir sonraki Leverkusen maçına güvenebilir mi bilmiyorum. Ki Leverkusen e, Molde'yi yener. Aynı zamanda kendileri de Häcken'i yenerlerse falan. Zaten burada beraberlik aldıkları zaman Karabağ yine Molde'nin üzerinde kalıyor. O yüzden de Molde'nin kazanması gereken bir maç. E, Molde de çok korner kullanan bir takım zaten. Golü attıktan sonra Karabağ da kullanır. O yüzden sekiz buçuk üstü korneri çok mantıklı. Bakın bu e, iki maçtan korner kuponu yapabiliriz mesela. Häcken maçıyla yani Leverkusen Karabağ e, iki maçtan korner kuponu yapabiliriz. Ya da mesela Molde iki gol atar. İşte Leverkusen iki gol atar ve kazanır. O şekilde kupon yapabiliriz. Ee, güzel maç olacak diye düşünüyorum. Son maçımda arkadaşlar Aston Villa ile Legia Varşova mücadelesi. Ee, Aston Villa deplasmanda Legia Varşova'ya yedeklerle başladığı için iki gol yiyerek başlamıştı maça. Karşılık verdiler ama üçüncü golü yemekten kurtulamadılar. Ee, şu an grupta Legia Varşova ile aynı puanda lider Legia Varşova durumda. O yüzden burada bir Aston Villa galibiyeti deneyebiliriz. Kendi evinde zaten bu sene Premier Lig'de de çok iyi işler çıkartıyor. Ben rahatlıkla Legia Varşova'yı da kendi evlerinde yeneceklerini düşünüyorum. İlk yarıdan gol atarak kazanırlar diye düşünüyorum. İlk yarı galibiyeti de denenebilir maça. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst. Maç sonucu bir ve pardon maç sonucu bir ve iki buçuk üstü bir elli beş oran. Burada açıkçası ben Legia'da gol atabilir diye düşünüyorum. Herkese gol atabilecek kalibrede bir takım. Geçen sene de yine Avrupa Kupalarında iyi performanslar göstermişti. Villarreal maçlarını hatırlarsanız belki. Burada ben açıkçası Aston Villa kazanır ve iki buçuk üstü olabilir. Hatta Legia Varşova'da, Varşova'da eşlik ederse üç buçuk üste bile gidebileceğini düşünüyorum yine ilk maçta olduğu gibi. Bu şekilde ama ana tahminim maç sonucu bir ve iki buçuk üstü olacak. bir elli beş orandan arkadaşlar diyeyim ve videonun sonuna geleyim. Beşiktaş'a ve Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim ama Beşiktaş'ın çok ihtiyacı yok artık biliyorsunuz. Grupta zaten elendikleri için. Ama Fenerbahçe'nin hala ihtiyacı var. Gerçi onlar da, onlar da çıkmayı garantilediler neredeyse. Ama bu maçı kazanarak umarım onlar da hem ülke puanına katkıda sağ, katkı sağlamış olur. Hem Beşiktaş hem Fenerbahçe hem de kazanıp taraftarını da sevindirmiş olur. Güzel olur diye düşünüyorum. Perşembe günü zaten çok maç var arkadaşlar. Birçok maça değineceğiz. Katıl gruplarımızda birçok maçtan bahsedeceğiz. İşte canlı kuponlar vereceğiz. <clears throat> Canlı tahminler vereceğiz. O yüzden katıl gruplarımıza bekliyoruz. V I P canlı grubumuz arkadaşlar günlük on liraya geliyor ama aylık üç yüz lira. Onu söylemiş olayım. Sponsor paketimizde aylık otuz, altı yüz elli lira. O da günlük yirmi iki liraya falan geliyor. Yani bir paket e, sigaranın şu an elli beş lira olduğunu <laughs> düşünecek olursanız arkadaşlar e, çok uygun fiyatlar şu an V I P gruplarında, yani gruplarımızda uygun yani onu söylemiş olalım. Zaten e, enflasyon her şeyi elimizden aldı gitti biliyorsunuz. O yüzden bekleriz.
Ee, yani size katkıda bulunmamızı isterseniz tabii ki onu da söylemiş olayım. Ücretsiz Telegram grubunu muhakkak takip edin arkadaşlar. Çünkü oraya her gün N B A kuponları veriyorum muhakkak. Ondan sonra cuma günleri tüm gün boyunca orada oluyoruz. Ee, katıl gruplarında ne yapıyorsak orada yapıyoruz. Bunu da orada görmüş olursunuz böylece. Diyeyim ve videonun sonuna geleyim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda dediğim gibi skor tahmininizi de belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.